Herkese merhaba. Bir soru bir cevap videolarımıza devam ediyoruz. Bu haftaki sorumuz, tuvalete geçiş sürecine başladık ama çocuğumuz henüz buna hazır değilmiş. Şimdi beze geri dönsek bu bir sorun oluşturur mu? Evet sevgili anne babalar, tuvalete geçiş sürecinde en sık aldığım sorulardan biri de bu oluyor. Malum hepimiz, yani uzmanlar ki buna ben de dahil, tuvalete geçiş süreciyle ilgili bilgi verirken hani bizi bir kez bıraktıysanız mümkünse geri dönmeyin gibi bir cümle kuruyoruz. Bu da ister istemez sizlerin aklını karıştırabiliyor. Özellikle de zorlayıcı durumlarda. Şimdi diyelim ki çocuğunuz e, tuvalete geçiş süreci için bir başlangıç yaptınız ama altına kaçırmaya devam ediyor ve bu her seferinde gerçekleşiyor. Yani hiç bugüne kadar bir türlü gidip tuvalete yetişemedi, çişini bir türlü oraya yapamadı. Her seferinde altına kaçırıyor. Hatta altına kaçırdığını fark etmiyor ve o ıslaklıktan rahatsız olmuyor noktasındaysa burada e, çocuğunuzun belki de henüz hazır olmadığını düşünebiliriz. Yani kasları olgunlaşmadıysa e, ve çocuk onu tutmakta zorlanıyorsa, o kaslar nedeniyle, olgunlaşmayan kaslar nedeniyle tutmakta zorlanıyorsa kaçırdığını fark etmeyebilir ya da yetişemeyebilir ve e, bu durum aslında henüz hazır olmadığını gösterir. Ya da bazen çocuklar duyumları fark edemezler. Yani duysal bir takım sorunlar yaşarlar. E işte çişin kaçtığını, aslında dolu olduğunu ya da tutup tutamadığı o, o duyumları fark edemeyebilir. Islaklık onu e, farkında olmayabilir. Yani ıslaklığın farkında olmayabilir. Bu tarz duyular nedeniyle de e, çocuğunuz kaçırdığını fark etmez ve size geri bildirim vermez. Şimdi böyle bir noktada da aslında duysal olarak hazır olmadığını söyleyebiliriz. Dolayısıyla eğer bir çocuk hani bu her seferinde altına kaçırıyor, bunu fark etmiyor ve size gelip söylemiyorsa henüz hazır değil olabilir. Bu noktada geri dönmenizde bir sakınca yoktur. Ama geri dönerken mutlaka çocuğunuza küçük bir açıklama yapmanızı isteriz. Nasıl bir açıklama? Ah tatlım, biliyor musun bu çişler tuvalete giderken e, bir türlü orada kalamıyorlar. Çünkü oradaki kaslar, o kapıyı tutan kaslar henüz daha çok güçlü hale gelmemiş demek ki. Onların güçlenmesi için biraz daha zamana ihtiyacı var. Bu sürede biz biraz daha bezden yardım alacağız diyerek bir açıklama yaptığınızda çocuğunuzun motivasyonunu da kırmadan onu tekrar beze geri döndürmüş ve bir hani ben başarısızım duygusu hissettirmeden bu işi halletmiş olabilirsiniz. Burada önemli olan, e, tekrar altını çiziyorum, tuvalete geçiş bir süreçtir, bir gelişim sürecidir ve bu gelişim sürecini şimdiye kadar tamamlamayan özel bir durum haricinde çocuk yoktur. Her çocuk mutlaka bu gelişim sürecini tamamlayacaktır.
Unutmayın, e, tuvalete geçiş ulaşılması gereken bir başarı hedefi değildir. Beze geri döndüğünüzde bu sizin ya da çocuğunuzun başarısızlığı da asla olmayacaktır. E, çocuğa ne kadar destek olabilirsek, onun bunu yapabileceğine ne kadar inanırsak ve bu güveni ona hissettirirsek e, mutlaka bir gün bu süreçte tamamlanacaktır. Evet sevgili anne babalar, eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.